Merhaba değerli izleyicilerimiz, Elazığ'da sektörler arası yolculuğumuza Elazığ Vitamin Kahvaltı Evi'nden devam ediyoruz ve yanımızda salon sahibi Sayın Hacı Bey bulunmakta. Hacı Bey, hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk. Siz de bu arada hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum böyle güzel ve hoş bir ortamda ağırladığınız için bizi. Öncelikli olarak izleyicilerimize kendinizi tanıtmanızı rica edeceğim.
İsmim Hacı Demirtaş, Elazığlıyım. 2002'den beri bu işletme sahibiyiz. Kahvaltı ve saf meyve suları olarak Elazığ'a hizmet veriyoruz. Memnunuz. Çok şükür güzel bir kahvaltı salonu işlettiğime inanıyorum.
Evet, kesinlikle öyle. Peki burada saf meyve suları dediniz ya, saf meyve sularını da biraz açalım mı?
Tabii yani bütün doğal meyve sularının tamamını bünyemizde bulunduruyoruz. Havuç, elma, portakallar, greyfurt, havuç, bunların karışımından oluşan kokteyl dediğimiz. Yani bütün meyvelerin tamamını da suyunu burada bulunduruyoruz. Sonuçta sağlığımız için vitamin diyoruz.
C vitamini, C vitamini, C vitamini.
C vitamini, evet, doğru söylüyorsunuz.
Peki Hacı Bey, burada müşterilerinize kaç çeşit kahvaltıyla hizmet veriyorsunuz?
Kahvaltı yaklaşık 15 çeşit kalem müşterimize sunuyoruz. Kahvaltı hepsini Elazığ'ın tamamının ürünlerini kullanmaya özen gösteriyoruz. Çünkü doğal ürünler artık bulmakta biliyorsunuz günümüzde biraz şart zor. Ama biz mümkün mertebe köy ürünlerini, doğal ürünlerini kahvaltıda kullanmayı, yani getirmeyi, bulundurmayı daha çok temenni ediyoruz, daha seviyoruz. O yüzden sağ olsun halkımız da gerçekten de bunun büyük bir özveriyle bunun takibini yapıyorlar. Bize bayağı destek de veriyorlar bu konuda. Biz işletme olarak hakikaten Elazığ'da 2002'de bu kahvaltı ve saf meyve suları Elazığ'a getirirken hakikaten böyle bir talep göreceğini biz hakikaten inanmıyorduk.
İnsan geldikten sonra, gördükten sonra aslında içinde eksik olduğunu hissediyor ve oralara talepler, rağbetler yükseliyor.
Yani biz sürekli neden hep başka illere bakıyoruz? Neden sürekli biz batıya kendimize örnek gösteriyoruz? Yani biz sonuçta biz batıda bu işi işletmemiz, buna benzer işletmelerimiz var. Biz dedik hani kendi memleketimiz olsun. Yani biz hep geri kalmayalım. Biz bunu yaparken de bayağı tereddütlerimiz vardı açıkçası. Ama şunu gördüm, demek ki yani isteyince her şey olabiliyormuş.
Peki ben çok teşekkür ediyorum Hacı Bey size verdiğiniz bu güzel ve değerli bilgiler için. Ve bundan sonraki hayatınızda da bol bol başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar teşvik ettiniz. Allah razı olsun. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Ne demek, görevimiz değil.
İnşallah faydalı olabilmişizdir.
Umarım. Evet değerli izleyicilerimiz, Vitamin Kahvaltı Salonu'nda Hacı Bey ile olan söyleşimizin sonuna geldik ve sizlere Vitamin Kahvaltı Salonu'nu tanıttıktan sonra bir bölümün daha sonuna geldiğimizi belirterek bir başka bölümde tekrar ekranlarınızın başında olmak dileğiyle. Hoşçakalın.